Arkadaşlar, bugün sizlere A M D Radeon yazılımının kayıt sorununun çözümünü göstereceğim. Gördüğünüz üzere ortam kaydetme başarısız diyor. Birçok yerde araştırma yaptım. Google olsun, YouTube olsun, herhangi bir çözüm bulamadım. Kendimce ee, birkaç bilgisayarda bir yerlere baktım. Sonra sorunun yazılım güvenlik duvarından kaynaklı olduğunu gördüm. Bugün size bunun çözümünü göstereceğim. Öncelikle güvenlik duvarına giriyoruz. Ardından virüs ve tehdit korumasına giriyoruz. Buradan fidye yazılımına karşı koruma, fidye yazılımına karşı korumayı yönet diyoruz. Ardından denetim klasör erişimi ile bir uygulamaya izin ver diyoruz. Buraya tıkladıktan sonra izin verilen bir uygulama ekle. Buradan en son engellenen uygulamalar, A M D'nin yazılımını buraya eklediğimiz zaman kayıt sorunu çözülmüş olacak. Çünkü dosyaya erişime izin veriyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere bakın, kayıt sorunumuz çözüldü. Videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.